Onur Ayı dünyanın birçok yerinde büyük bir coşkuyla kutlanıyor. Oysa ülkemizde durum biraz farklı.
Göstericilerden biri de aynı şeyi denedi ama yerde metrelerce sürüklendi. Taksim'e yürümek isteyen gruba polis izin vermedi.
Türkiye'de 2015'ten beri onur yürüyüşü yapmak yasak. Gökkuşağı hayatın her alanında yasaklanıyor ve LGBTİ artı topluluğu görmezden geliniyor. Fakat görmezden gelinen bir şey daha var. Bayrak yasaklanabilir ama renkler yasaklanamaz. Onur ayında LGBTİ artı bayrağını dalgalandırmanın, gökkuşağını özgürce göstermenin bir yolu var. Rainbow Hack. 6 sivil toplum kuruluşu kendi kurumsal renklerini kullanarak hem kendi örgütlerini hem de LGBTİ artı topluluğunu destekleyen mesajlarla billboardlar çıktı. Ve tesadüfe bakın ki bu billboardlar yan yanaydı. 6 kuruluş tesadüfen bir araya geldiğinde dev bir gökkuşağı bayrağı oluşturdu. Böylece gökkuşağına getirilen yasakları hackleyerek cadde ve sokakları gökkuşağı bayraklarıyla donattık. Kampanyamızın ikonik fotoğrafı ünlüler ve influencerlar tarafından birlikte rengarenk hashtag ile organik olarak paylaşıldı. Açık hava kampanyamız dijital bir harekete dönüşerek sosyal medyayı da gökkuşağı renklerine boyadı. Tüm yasaklara rağmen 10 milyonu aşkın erişim, 3 milyon etkileşim ve %98 pozitif yorumla Onur Ayı'nı rengarenk kutladık. Kampanyamız ulusal basında yer bulduktan sonra global haber sitelerinde gündem oldu. Sonuçta milyonlarca insanın desteğiyle gökkuşağı yasağını hackledik ve birlikte olmanın gücünü herkese gösterdik. Rainbow Hack, 6 farklı sivil toplum kuruluşunu bir araya getirdi ve tüm yasaklara rağmen satın alınmış bir mecrada gökkuşağı bayrağını kullanan dünyadaki ilk kampanya oldu. Çünkü renkler de aşk gibi yasak tanımaz.